Yaşasın.
Biraz da burada oyuncaklarımızla oynasak mı anne?
Uyku zamanımız geldi Pepeciğim. Yarın oynarsınız.
Ama benim hiç uykum gelmedi anne.
Yatağa girince uykun gelir Pepeciğim.
Bak ben yatağıma geldim, hemencecik uykum geldi bile.
Niye her gün uyumamız gerekiyor anne?
Bütün gün neler yaptığını bana bir sayar mısın Pepeciğim?
Ee, sabah kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltı yaptım. Okula gittim.
Evet.
Okulda bir sürü oyunlar oynadım. Koştum, etkinlik yaptım, öğle yemeği yedim, eve geldim.
Gite bindin.
Ha evet, bebeğiyle ittir gite bindim. İstop oynadık, koşmacılık oynadık.
Saklambaç oynadık.
Ha, saklambaç oynadık. Bahçede sularla oynadık, çamur heykeller yaptık.
Hı hı.
Çok kirlendik, banyo yaptık.
Ha evet, çamurla oynayınca kirlendik. Hatta bebe benim saçıma çamur sürdü.
Hiç de bile sürmedim, yanlışlıkla değdi.
İyi tamam öyle olsun. Sonra akşam yemeği yedik. Babamla oyuncak oynadık ve...
Ve...
İşte şimdi buradayız.
Bir gün içinde ne kadar çok şey yapmışsınız değil mi?
Evet şimdi fark ettim ne kadar çok şey yapmışız.
Ben öğlen biraz da uyudum.
Evet canım, uyudun. Çünkü belli bir yaşa kadar vücudumuzun öğle uykusuna da ihtiyacı vardır. Pepee biraz büyüdüğü için o artık öğlenleri uyumuyor. Çünkü onun vücudu öğlen uyumadan da bu kadar çok şey yapılabilecek kadar büyüdü ve güçlendi.
<laughs>
Şimdi başta sorduğun soruyu bir daha sorar mısın Pepee?
Neden her gün uyumamız gerekiyor demiştim onu mu?
Evet canım.
Evet neden her gün uyumamız gerekiyor anne?
Çünkü her gün bu saydıkların kadar, hatta bazen daha çok şey yapıyoruz. Vücudumuz, aklımız, zihnimiz gün içinde çok yoruluyor. Yemek yiyerek vücudumuzu güçlü tutuyoruz. Ama akşam olduğunda uyuyup vücudumuzun, aklımızın, zihnimizin dinlenmesi gerekiyor ki sabah olduğunda dinlenmiş bir şekilde yine aynı şeyleri yapacak gücümüz olsun.
Aa yani uyumazsak sabah olduğunda kendimizi kötü ve yorgun mu hissederiz?
Evet canım, kesinlikle uyumazsak sabah olduğunda kendimizi çok kötü hissederiz. Oyun oynayamayız, okula gidemeyiz.
Hasta gibi mi oluruz yani?
Evet, çok güzel söyledin bebe. Uyku bizi güzelleştirir. Uyurken vücudumuz kendini yeniler, dinlenir. Aklımız, zihnimiz de dinlenir. Ve sabah kalktığımızda kendimizi çok iyi hissederiz.
Anladım. Aa o zaman ben hemen uyuyayım. Çünkü yarın maymuş bize gelecek. Kendimi çok iyi hissetmek istiyorum.
Aa evet. Yani çok güzel oyunlar oynayacağız ben yemişler. Yaşasın.
Hadi o zaman şimdi gözlerinizi yumun ve çok güzel şeyler düşünün.
Ben iki ellerimi yana açıp kırarda koştuğumu düşleyeceğim.
Hmm, ben de dedemle balonla denize gittiğimizi düşleyeceğim. <laughs>
Aferin benim güzel kuzularıma. İyi geceler bebe. İyi geceler Pepee.
Sana da anne.
Sana da anne hoş. İyi geceler abi.
Ah, ay, işte harika bir gün başlıyor.
Hmm, günaydın abiş.
Günaydın kardeşim.
Ben çok güzel uyudum. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Evet, ben de bebe. İyi ki uyku vaktimiz geldiğinde uyumuşuz.
Hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Geldim kardeşim.
Oh!
Çıp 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 çıp. Şimdi etrafı daha temiz görüyorum. <laughs> Ay, karnım çok acıkmış. Ha?
Hmm. Heh. Annem çok güzel şeyler hazırlamış. Kokusu geliyor kahvaltının.
Hadi kahvaltıya inelim. Ha? Ee, ne oldu bebe, niye gelmiyorsun?
Sen git, çişim geldi. Çişimi yapacağım abiş.
Aa tamam kardeşim, hadi yap sen. Şimdi benim de işim geldi. Sen yap sonra da ben yapayım, tamam mı?
Tamam abiş. İşte bitti. Ellerimi yıkayıp çıkıyorum.
Tamam kardeşim.
Ben aşağı iniyorum abiş. Karnım çok acıktı.
Tamam bebe, geliyorum ben de.
Annem. Benim tatlı güzel annem.
Günaydın bebeciğim.
Karnım zil çalıyor anne.
<laughs> Demek karnı zil çalıyor öyle mi?
Evet.
Sen deyimlerimizi çok mu seviyorsun bebe?
Evet anne, deyimlerimiz çok eğlenceli.
Peki karnım zil çalıyor ne demek söyle bakalım.
Yani çok acıktım demek. Sanki karnım zır diye zil çalıp bana acıktığımı haber veriyor gibi.
Evet bir tane.
<laughs> Ama gerçekten karnımda bir zil yok.
Harikasın bebeciğim.
Günaydın bebeciğim.
Ay benim canım babam. Babişkoların babişkosu.
<laughs> Söyle benim güzel kızım.
Sabahları uyanınca hemen yemek yemek istiyorum. Ne yiyelim bugün kahvaltı baba?
Hmm, şöyle güzel bir baba basmetine ne dersin?
Aa, baba basmacını bayılırım.
Aa ben de, ben de basmet isterim baba.
Ee, o güzel basmetinden ben de isterim canım.
Hay hay efendim. Hemen o zaman yapıyorum.
Yaşasın. <laughs>
Önce yumurtalarımızı kırıyoruz.
Un burada canım.
Teşekkür ederim. İçine yeter miktarda unumuzu ve yoğurdumuzdan bir dolu kaşık koyup tuzsuz lor peynirimizden serpiştiriyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz.
Oo.
Çırp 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 çırp.
Baba çırp hadi çabuk çabuk. Vallahi çok acıktık.
<laughs>
Şimdi hazır olur tatlım.
Geliyor koçum. Karışımımızı yağsız tavada.
Hatta aynı anda iki tane pişmesi için iki tavada.
Hmm, tamam.
İkisine de birer kepçe koyuyoruz karışımımızdan.
Ay çok güzel koktu baba.
Ve ilk iki baba basmetimiz geliyor. Şöyle bir çevirelim.
Dayanamayacağım. Hadi hadi.
Sabret aşkım, geliyor.
Ben üzerine tereyağı bal sürüp yiyeceğim. Hmm.
Ben hmm, içine peynir, salatalık, domates koyup dürüm yapacağım. Mis mis.
İşte ikinizin de baba basmetileriniz hazır efendim.
Yaşasın. <laughs> Yaşasın.
Süt mü ayran mı istersiniz?
Ben ayran istiyorum anne.
Ben de. Sabahları ayran içmeyi bayılıyorum.
Babalarına çekmiş benim yavrularım. Bana da koy hayatım. Ayrana ben de bayılırım.
İşte alın bakalım.
Nem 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 nem. Gerçekten karnım çok acıkmış.
Basmet çok güzel olmuş baba. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Al canım, bu da senin için.
Çok teşekkür ederim hayatım.
<laughs> Duydun mu? Annem de babamı hayatım diyor.
Ee, baban benim hayatım. Canımın içi çünkü.
<laughs> Ya biz ya biz.
Siz de benim hayatımsınız. Ömrümsünüz, güzel yavrularımsınız.
<laughs> Evet o biziz.
<laughs> İşte ben basmetimi bitirdim.
Ben de bitirdim. Ayranımı da bitirdim.
Aa, ben de hemen bitireyim. Gıt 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 gıt. Oh.
Afiyet olsun canlarım.
Bahçeye çıkabilir miyiz anne?
Tabii ki.
Canım böyle hoplamak, zıplamak istiyor. Aa, güzel arkadaşım Maymuş merhaba. Hadi biraz zıplayalım o zaman. Hopla, zıpla, biraz da salla.
Zıpla zıpla hopla zıpla biraz salla.
Ne güzel oyunlar oynadık. Oyun oynamayı çok seviyorum.
Bence.
Aa bebe ne oldu sana kardeşim?
Uykum geldi Pepee. Bence sen de biraz uyu.
Aa hayır ben iyiyim, yorulmadım. Aa senin de mi uykun geldi Maymuş? Aa eve uyumaya mı gidiyorsun? Aa,
Pepee?
aa şu şu.
Uykun mu geldi canım?
Aa, hayır ben oyun oynamak istiyorum.
Demek oyun oynamak istiyorsun.
Ama gözlerim böyle kendiliğinden kapanıyor şu şu.
Gözlerin böyle yaparak sana bir şey anlatmaya çalışıyor demek ki.
Ha, ne anlatmaya çalışıyor olabilir ki?
Bilmem, bir düşün bakalım kendini nasıl hissediyorsun şu an?
Biraz yorgun hissediyorum ama canım oyun oynamak istiyor, uyumak istemiyor.
Evet, senin canın oyun oynamak istiyor, anladım. Ama vücudun sanki sana daha çok oyun oynamak istiyorsan beni biraz dinlendir diyor.
Ha, yani vücudum biraz uyumak mı istiyor?
Bana öyle göründü. Uyumak kötü bir şey değil ki.
Ha?
Çok güzel bir şeydir Pepee.
Ama uyuyunca oyun oynayamıyorum.
Haklısın, uyurken oyun oynayamazsın ama şu yorgun halinle koşmacılık oynayalım desem zaten oynayamazsın. Zıplayalım desem gücün kalmamıştır, zıplayamazsın. Yani zaten böyle yorulmuşken istediğin her oyunu oynayamazsın. Ama biraz uyuyup dinlensen uyandığında...
İstediğim gibi koşarım, zıplarım, her oyunu oynarım değil mi?
Evet canım, istediğin her oyunu oynayabilirsin.
Anladım. O zaman ha, ben de biraz şurada uyuyayım.
Uyumak kesinlikle çok güzeldir Pepee.
Hmm. Ay günaydın arkadaşlar. Ne güzel bir gün başlamış. Siz benden önce uyanmışsınız. Ben de hemen kalkayım. Ha! Önce elimizi yüzümüzü yıkıyoruz.
Günaydın Liko.
Hı? Ay korktum Pembik. Merhaba, günaydın.
Ay üstün ıslandı Liko.
Islak ne demek Pembik?
Ha, hemen göstereyim Liko. Bak bu havluya, dokun bir.
Hı?
Bu havlu şu an kuru.
Hı?
Bir de şimdi dokun Liko.
Ay sulu sulu.
İşte böyle sulu sulu olunca ıslak diyoruz. Yani bu ıslak bir havlu. Üzerine su dökülen ya da su olan şeyler ıslaktır Liko.
Aa, anladım. Yani sen demin bana üzerine sulu döküldü demek istedin. Öyle mi?
Evet, üzerine su mu döküldü yerine üstün ıslandı mı diye sordum.
Anladım. Ha? Üstün çok ıslanmadı Pembik. Sadece birazcık şurası ıslandı. Peki bize ıslak kuru şarkısı söyler misin Pembik?
Ha tamam, tabii ki söylerim.
Arkadaşlar, Pembik bize bir şarkı söyleyecek. Hadi herkes ayağa. Şarkı söyleyip dans edeceğiz.
La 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 la. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Bak bakalım.
Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su.
Ha, çok güzel bir şarkı Pembik.
Aa, Liko, Pembik demek buradasınız.
Hı.
Merhaba Leli.
Hoş geldin Leli.
Merhaba, hoş bulduk. Ben oyun ormanına gidip oyun oynamak istiyorum. Ha, ben de çok isterim.
Aa, siz gidin.
Ha?
Ben kahvaltı yapmadım daha Leli. Yapar yapmaz gelirim.
Aa tamam. Seni ormanda bekliyor olacağız Liko. Çok geç kalma.
Tamam Leli.
Aa Pembik. Ne oldu Leli? Ee, kılavuzu çağırmadık. Hadi çağıralım.
Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Siz kılavuzun nerede olduğunu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet doğru. İşte orada.
Ha? Aa, biri beni mi çağırdı arkadaşlar? Evet, Leli uyandırma şarkımı söyledi. Ama kendisi nerede acaba? Leli, Pembik, işte geldim.
Hoş geldin kılavuz. Biz oyun oynamak istiyoruz. Evet kılavuz, oyun oynamak istiyoruz.
Tabii ki ben de oynamak istiyorum.
He, harika. İşte arkadaşlarımız da burada. Siz de benimle oyun oynamak istiyor musunuz arkadaşlar? E oyun ekranımızın dönmesi için dön dön şarkımızı söylemeye başlayın.
Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Aa, ıslak mıdır kuru mudur oyunu?
Ben bu oyunu kesin çok iyi oynarım.
Aa, arkadaşlar siz ıslak ve kurunun ne demek olduğunu biliyor musunuz? Hmm. Bize de anlatır mısın Pembik, ıslak kuru ne demek? Bunu size bir şarkıyla anlatsam olur mu? Tabii ki. Hem de çok güzel olur. La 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 la. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru.
Kuru olanı ıslatır su. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su.
Şimdi labirentte dört pano bulacaksınız. Panolarda çeşitli yerlerin resimleri olacak. Resimdeki yerin ıslak bir yer mi, kuru bir yer mi olduğunu bulacaksınız. Ve ıslak kuru butonlarından bir tanesine basacaksınız.
Tamam kılavuz, hadi başlayalım.
Üç, iki, bir, başla.
Saati dönsün, oyun başlasın.
Aa, işte ilk panoyu buldum, gel.
Ay ne güzel bir yer burası.
Burası bir banyo.
Evde herkesin yıkandığı yer.
İnsanlar neyle yıkanırlar?
Tabii ki suyla.
O zaman arkadaşlar, burada yıkanılıyor ise sizce bu yer ıslak mıdır, kuru mu? Evet bence de. Baksanıza zaten duştan sular akıyor. Burası bizce ıslak kılavuz.
O zaman ıslak butonuna basın Leli.
Bas Liko.
Bastım.
Ha, buldum.
Aa, hadi ikinci panoyu bulun.
Koş koş.
Koşun Leli, Liko, buldum. Pano burada, koşun. Ay burası çöl.
Evet, hiç suyun olmadığı çok sıcak yerlerdir çöller.
Ay, hiç ağaç, çiçek, bitki yok çölde. Neden pembik?
Çöller çok ama çok sıcaktır Liko ve çöllerde hiç su yoktur. Bu yüzden ağaçlar, bitkiler, çiçekler su olmadığı için çöllerde yaşayamazlar.
Anladım. Çöllerde hiç su yoksa arkadaşlar söyler misiniz? Sizce çöller ıslak mıdır, kuru mu? Ha evet tabii ki çöller kurudur. Ben de öyle düşünmüştüm.
Evet ben de. Kuru butonuna bas o zaman Leli.
Ay bastım.
Ay.
Buldunuz.
Koşun panoları bulalım.
Bulan haber versin.
Buldum. Gelin burada burada.
Ay ne kadar güzel bir yer burası.
Evet ben de çok beğendim.
Burası deniz. Şu ağacın olduğu yer ne pembik?
Orası bir ada Liko.
Adı ne Pembik?
Ada böyle her tarafı sularla çevrili toprak. Yani böyle bastığımız yer gibi kara parçasına denir.
Peki şimdi yanıtını bulmamız gereken soru, burası ıslak mı kuru mu?
Buradaki ada bence kuru.
Bence de.
Ama resimdeki adı dışındaki her yer deniz. Deniz bence ıslaktır. Denize girdiğimizde biz de ıslanırız ya.
Doğru.
Peki o zaman bu resme kuru mu diyeceğiz, ıslak mı?
Süreniz azalıyor.
Ay, deniz o kadar çok ki.
Hı?
Şöyle baktığımda bu resim bana daha çok ıslak gibi geliyor. Ne diyorsun Liko?
Hı? Evet, ada burada çok küçük bir yer. Denizler ise adadan çok daha büyük. Arkadaşlar siz ne dersiniz? Bu resmi ıslak mı demek daha doğru olur, kuru mu demek? Evet Leli, bak arkadaşlarımız da senin gibi düşünüyor.
O zaman biz bu resme ıslak diyoruz kılavuz.
E ıslak butonuna basın bakalım o zaman.
Pembik sen basar mısın?
Memnuniyetle. Eminsiniz değil mi?
Evet Pembik, bas. Bizce bu resim ıslak.
Bastım.
Buldunuz.
Ha, yaşasın, bulduk bulduk.
Hadi son panoyu bulalım.
Hadi.
Aa işte gelin gelin, ben buldum panoyu. Burası bir ev ve salonu.
Evet, salonlar ıslak mıdır kuru mu? Sorumuz bu değil mi Pembik?
Evet Leli.
Kum saati bitmek üzere.
Ay, salonda oturulur, yemek yenir.
Hı? Evde en çok vakit geçirilen yerdir.
Dört.
Bir kova su dökersek salonda ıslak olur. Ama bu resimdeki salon bence kuru.
Üç.
Bence de bu resimdeki salon kuru. Zaten salonu bilerek su dökülüp ısıtılmaz Leli. Salonlar kuru olur.
İki.
Ay.
Hı?
Siz ne dersiniz arkadaşlar? Sizin evinizin salonu ıslak mı, kuru mu? Bakın arkadaşlarımızın evindeki salonlar da kuruymuş.
Bir, o zaman kuru butonuna basıyorum.
Çabuk bas Leli.
Bastım.
Sıfır.
Hı?
Ay.
Evet doğru bulduk. Evet yine bulduk. Harika. Sizin yardımlarınız arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Başka bir oyuna yine gelin.
Görüşmek üzere.
Hadi.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
<laughs> He, ne güzel bir bulut. Bu bulut bebeğe benziyor. Şu bulutla ay, ay gözlerim. Hı.
Merhaba Pisi.
Ay. Merhaba Cücü.
Aa, ne oldu Pisi? Gözlerini neden öyle kısıyorsun?
Şey Cücü, güneş gözlerimi birazcık rahatsız etti. Tam açamıyorum gözlerimi.
Aa, canım benim, buna bir çözüm bulmalıyız.
He, bir koku alıyorum Cücü. Sanki kara karga buraya geliyor. <laughs>
Guak, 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 guak. Pisi kardeş buralardaydı sanki demin. Allah Allah, nereye gitti acaba? Guak. Ay, <laughs> Pisi.
Merhaba kara karga.
<laughs> Ama ben buradayım Pisi. Sen niye oraya bakıyorsun ki?
Aa, neredesin kara karga?
Buradayım Pisi, burada. Guak.
Göremiyorum. Arkamdan güneş gözüme geliyor kara kargacığım.
Aa? Aa.
Güneş gözümü çok rahatsız ediyor. Gözümü açıp bakamıyorum sana kara karga. Keşke buna bir çözüm bulabilsek de seni görebilsem.
Aa, dur bekle Pisi, bekle. Guak, guak.
He? Neredesin kara karga, nerede? Nereye gittin arkadaşım? Kara karga. Ah!
Guak. Bunu bir gözüne tak. Sonra etrafa güzel güzel bak. Guak.
Aa, görüyorum şimdi rahat rahat.
<laughs>
Merhaba kara karga.
Ha? Merhaba Pisi.
Cucu, bu nedir?
O bir güneş gözlüğü canım.
Aa, güneş gözlüğü nedir?
İşte tam da senin ihtiyacın olduğu gibi. Güneş gözlerimizi çok rahatsız ettiğinde takıp gözlerimizi rahatlatan bir aksesuardır gözlük.
Teşekkür ederim kara karga. O zaman sorunu çözdük. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. <laughs> Şarkı söylemeye bayılıyorum.
Ay,
Eyvah, Pan geliyor.
ay, ay.
Guak, guak, guak.
Oh, bu sefer kurtardım kendimi.
Guak. Ha? Aa.
Ay, merhaba Pisi.
Merhaba Pan. Ne nedir bu telaşın, anlat bakalım.
Ee, şey, aa, o gözündeki nedir Pisi? Ne oldu sana arkadaşım?
Bu güneş gözlüğü Pan. Gözlerim güneşten çok rahatsız olmuştu da. Kara karga bana bu güneş gözlüğünü getirdi.
Aa, kara karga mı? Bu karga da pek iyiliksever olmaya başladı. Hayret.
Evet ya, guak.
Senin neyin var arkadaşım, anlatacak mısın?
<laughs> Anlatacağım tabii, anlatacağım. Benim güzel babaannem bugün kitap okumak istedi. Babaannemin gözleri yakını göremiyormuş. Bu yüzden kitap okuyamıyor. <laughs> Fini'de biz de bir yol bulamıyoruz. Ne yapsam bilemiyorum. Babaannemin üzülmesini hiç istemiyorum Pisi. Keşke bir yolu olsa.
Ben okuyayım sen dinle dedim ama kesinlikle kabul etmiyor.
Ne yapabilirim bilemedim ki.
Hep aklına bir çözüm gelirdi senin Pisi.
Bu sefer aklıma gerçekten bir şey gelmiyor Pan.
Tek umudum sendin Pisi. <laughs>
Benim aklıma bir şey geldi. Kara karga size söylemek istedi. Guak.
Hı? Nedir aklına gelen kara karga?
Yardım mı edeceksin yani bana?
Tabii ya. Guak guak guak.
Aa, kara kargaya bak, uçtu gitti. Karga hem yardım edeceğim dedi hem de çekti gitti. <laughs>
Dur hemen, kızma o kara kargaya.
Ne?
Kesin bize bir çözüm getirecek. İnan bana.
Hı? Bu nedir?
İşte senin sorununu çözecek şey bu. Gak.
Bu da benimki gibi bir gözlük ama biraz farklı bir gözlük.
Gözlük mü?
Söyle babaannene taksın bunu gözüne. Selam da söyledi dersin kara karga guak. Okusun istediği kitabı doya doya guak.
Cucu, bu nasıl bir gözlük ki?
Hı?
Pan'ın babaannesi kitap okuyabilecek.
He?
Çeşit çeşit gözlük vardır tatlım. Sanırım bu gözlük yakını göremeyen gözlerin yakındaki şeyleri görmesini sağlayan bir gözlük. Bazı kişiler de uzaktaki şeyleri göremez mesela. Uzaktaki şeyleri görmemizi sağlayan başka gözlükler de vardır. Bazen de gözlerimiz hasta olur. Onları iyileştirmek için de bir süre gözlük takmamız gerekebilir.
Hı?
Aa, yani sadece güneş gözlüğü değil, birçok sorun için çözüm bulabilen gözlükler var, öyle mi?
<laughs> Evet canım öyle.
Yani bu gözlüğü takınca gerçekten kara karganın söylediği gibi babaannem kitabı okuyabilecek mi?
Evet tabii ki.
O zaman bu sorunu da çözdük. <laughs> Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin.
Abi, abi, babaannem hala ağlıyor. Ne yapacağız?
Üzülme Pin, biz sorunu çözdük.
Evet, babaannem kitabı doya doya okuyabilecek.
Ama nasıl?
İşte bu gözlük sayesinde.
İşte bu gözlük sayesinde.
Hadi.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Termosa mı? Gözlüğe mi? Pompaya mı? <laughs> Doğru, gözlüğe. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir gözlük çizin. <laughs>